Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Şimdi size bir şey demek istiyorum. Bakın bu Roblox'u kapatanlar var ya. Aşırı sinir vardı. Ya arkadaş bak. Bak biz ya Roblox'u niye kapattınız ya abi? Niye kapattınız? Ben onu anlamıyorum ya. Normalde bir önceki videomda böyle bağıra bağıra konuşuyordum. Ama artık şimdi bağıra bağıra konuşmayacağım yani. Yani bağıra bağıra konuşmayacağım bu videoda. Haberiniz olsun yani. Neyse. Şimdi bu adamlar var ya, bu adamlar. Bu adamlar şimdi Roblox kapattı yetmezmiş gibi. Mesela şimdi Roblox kapalı diye bazı insanlar VPN'e giriyordu. Ama artık VPN'e girmeyi denediğinizde olmuyor. Kardeşim size ne, size ne, size ne? Kapan size ne abi ya arkadaş, niye VPN'e bile girmemizi izin vermiyor? Hayır yani bir de o da değil. Ama ne bak nerede bir sene mi oldu, bir sene olmuştur yani ya tahmin olarak. Bir sene geçti aradan. Ya hala Roblox açık tipi, onu anlamıyorum ya. Açıyormuş abi. Allah Allah, hayır bir de yetmezmiş gibi VPN'la bile girmemize engel oluyorlar ya arkadaş. Sizin VPN'la gireceksek girelim. Allah niye Roblox'u kapatıyorsunuz da niye açmıyorsunuz? Bir de VPN'la bile girmemize mi izin vermiyorlar? Hayır hayır, ayıptır, günahtır yani. Ya siz lüzumsuz musunuz? Lüzumsuz dediğim için özür dilerim burada, haberiniz olsun. Yani bu arada size ne? Size ne? Size ne ya? Allah ya. VPN'e gireceksek girelim. Hem bir de VPN'e bile girmemize izin vermiyorlar ya kaç. Ya ayıp ya, ayıp ayıp. Allah Allah. Mesela ben size hiç girmenize izin, mesela ben size Roblox'u kapatmanıza izin vermesem, mesela bir şey yapmanıza izin vermesem hoşunuza gider mi? Mesela ben sizi sinirlendirecek bir şey yapsam hoşunuza gider mi? Ha? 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 Çok sinirliyim ya. Ya ama döverim size. Buradan tüm Türkiye sesleniyorum. Özellikle Roblox'u kapadı o adama, o hakime. Bak bu Roblox'u açtıracaksın. Açtırmazsan ben oraya gelirim, sana açtırtırım ha. Haberin olsun.
Haberin olsun yani. Artık ben buna tüm Türkiye'yi tekrar sesleniyorum. O bana açın artık. Açın. Yoksa ben oraya gelirim, işinizi bitiririm ha. Haberiniz olsun. Neyse, videomuz bu kadar. Hadi bay bay. Görüşürüz.